Merhaba arkadaşlar, ben Emel. Öncelikle kendimi sizlere tanıtmak istiyorum. 18 yaşındayım. Kahramanmaraş Afşin doğumluyum ve burada yaşıyorum. Anadolu Lisesi mezunuyum. Çok çalışkan olmayan bir öğrenciydim. Yani ders çalışmayı bu sene öğrendim. Temeli olmayan da bir öğrenciydim. TYT netim başlangıçta 20, AYT netim de başlangıçta 12-13 civarındaydı. Bu sene de eşit ağırlıkta TYT 82, AYT 53 net yaparak 10.514 sıralamaya girdim. Aslında böyle bir video çekmek aklımda yoktu ama çekmemin nedeni bir kişiye bile olsa umut sağlamaktı açıkçası. Çünkü TYT'de yaklaşık 60 net civarında bir net arttırma yaşadım. AYT'de de 40 net arttırdım. Tam 40 net aslında, evet. Ve bunu yüksek bir diploma notuyla da yapmadım yani. 80 bir diploma notum vardı. Çok yüksek değildi. Yüksek bir matematikle de yapmadım. Yani 30'un üstünde bir matematiğim yok şu an. Ve denemelerde de 30'un üstünü görmedim açıkçası, doğruyu söylemek gerekirse. Netlerime o zaman geçelim. Başlangıç netlerimi sizlerle paylaşacağım. Durdurup bakabilirsiniz başlangıç netlerime ve sonraki TYT AYT netlerime geçelim. TYT'de Türkçeden 33 doğru 6 yanlış yaptım. Güzel bir net bence. Yani bunun daha üstünde yaptığım zamanlar oluyordu. Ama dil bilgisinden birazcık gitti sanırım cevaplarım. Ama gene de mutlu muyum? Mutluyum çünkü zor bir paragraf sorularıydı. Bir de ben sınav esnasında punto büyütmüştüm. 14 punto yapmıştım. Yaptırırken bilgisayarda normalde normal bir yazı olarak büyüktü. Yani çok büyük değildi. Ama sonra fark ettim ki o kadar büyüktü ki. Yani TYT kitapçığım bu kadardı gerçekten. Abartmıyorum, bu kadardı. Ve bir sayfada sadece bir soru vardı. Yani ne kadar zorluk çektiğimi sınav anında siz düşünün. Sinir krizi geçiriyordum. Yani 40 sayfayı geçiyorum, soru bitmiyor. Hani 10 soru çözdük, 10 soru çözdükten sonra geçtim Türkçe'ye. Hemen matematiğe geçtim. Sonra Türkçe'ye çözmeye başladım. Çok kötü bir andı benim için ama olsun. Yani güzel yönettiğimi düşünüyorum TYT anını. Sosyale gelecek olursak, sosyalde 17 doğru 2 yanlışım var. Sosyale biraz üzüldüm açıkçası. Zordu ama sosyal gerçekten. Yani felsefeden falan bir ara boşum vardı. Coğrafyadan bir boşum var. Onu da sınav anında doğru bulmuştum ama işaretlemeye korktum. Keşke işaretleseymişim. 18'e 2 geliyormuş. Ama güzel bir netti bence. Bir yanlışım sanırım dinden, bir yanlışım da felsefeden var. Bu beni üzdü. Matematik netine bakacak olursak TYT matematik 28 doğru 3 yanlışım geldi. Geometriye hiç bakmadım. Sadece bunlar matematiklerim. Güzel bir net geldi benim için. Yani moralimi bozmadı. AYT'ye girerken hatta çok mutluydum. Keşke AYT'de de böyle bir net yapsaydım. Çok daha iyi bir sıralama gelecekti. Fen netim 7 doğru 5 yanlış geldi ve en kötü fen netimi bu sınavda yaptım. Yani normalde en kötü 8 görüyordum gerçekten. En kötü buydu.
Çok üzüldüm. Sınav anında aslında çok emindim matematikten ama olmadı. Bilmiyorum, nasip değilmiş demek ki. Yaklaşık 81-82 netim var. Tam hesaplayamadım aslında. Ama sınavdan hemen sonra zaten kontrol etmiştim. 2019'a göre geldi benim sıralamam aslında. Yani birçok kişi 2020'den kötü geldiğini söylüyor ama benimki sanırım istisna oldu. Birçok kişinin de belki öyledir, bilemiyorum. Ama 2020'den kötü gelen çoğu kişi var. Sayısalcılar özellikle. Onlara da çok üzüldüm. Yani çok çalışan arkadaşlarım da oldu. Yani ilk 20 binde olması gereken arkadaşlarım 100 bine girdiler. Çok üzüldüm onlar adına. Yani matematikleri fullleyip böyle bir sıralamaya sahip olmak bence çok üzücü. AYT netlerime gelecek olursak edebiyat netim 22 doğru 2 yanlış geldi. Yani beni üzdü mü? Biraz üzdü. Çünkü genellikle full gören bir insanım. 23'e 1 veya 22'ye 2 görüyordum ama o iki yanlışım genellikle bilgi sorularından geliyordu. Bu sınavda bilgi sorularından gitmedi yanlışlarım. 2 tane paragraf sorusu çözemedim. Yani çok üzdü bu beni. Paragraf bir de kontrol ederken kitapçığı yayınlandığında paragraf sorularına hiç bakmadım. Bilgi sorularının hepsinin doğru olduğunu gördüm. Yani hiç bakmadım. Keşke baksaymışım. İki yanlışım paragraflardan gelmesi beni çok üzdü. Tarihime bakacak olursak o da bir fiyasko geldi. 6 doğru 4 yanlışım geldi. Yani en kötü tarihimi de bu sınavda yaptım. Gerçekten en kötü netlerimi aslında bu sınavda yaptım. Nasıl olduğunu ben de anlamadım ama sanırım ilk senenin heyecanı ve böyle odaklanamayışım diyebilirim. Sınav anını sakın yapmayın diyeceklerim var sizlere. Yani belki bundan sonra bir video çekersem bunlardan da bahsetmek istiyorum. Sınav anında yaptıklarım, yani yapmamanız gereken şeyler vesaire. Normalde 8'e 2 veya 9'a 1 görüyordum tarihte ve tarihi çok çalışmıştım. Yani edebiyata çalışmadığım kadar tarihe çalıştım. Her gün neredeyse tarih çalışıyordum. Demek ki verimsiz çalışmışım. Yani burada da bir kusur aramaya gerek yok. Sorun bendedir diye düşünüyorum. Birçok kişiye kolay gelmiş aslında. Bana gelmedi. Coğrafya netime geçecek olursak coğrafyamda 4 doğru 1 yanlış geldi. Birçok sayısal bile coğrafyayı fullerken benim yapamamam üzdü. Ama coğrafyam hep böyleydi. Yani hep bir karmaşıklık oluyor coğrafyamda. Yani bir gün yapıyorum, bir gün yapamıyorum. Üzülmedim. AYT matematiğimde 24 doğru 2 yanlış geldi. 23.50 netim geldi. Yani aslında benim göstermek istediğim şey düşük matematik seviyeleriyle, yani çok düşük değil, ortalama netler, geometrim olmadan tabii ki bu netlerle derece yapabilmek ve bu başlangıç seviyesinde olanlar için aslında derece yapabilmek. Yani ben şu an 10.000'e girdim evet ama ilk 2000'e girmiş gibi hissediyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Başlangıç netiniz 20 olunca ve matematik netiniz eksi netlerde olunca böyle bir başarıyı sınırlandırmak istemedim açıkçası. Bir daha girsem bu sıralamayı yapar mıyım? Bence yapmam. Çünkü Çok daha iyi bir şey yapardım. Önümde de çok sayısalcı olduğunu düşünüyorum. Umarım bu tercih döneminde bana yararlı olur. Böyleydi sonuçlarım. Yani netlerimi anlatmak istedim bunda. Yani nasıl yaptım, nasıl arttırdım netlerimi. Bunlardan şu an bahsetmek istemiyorum. Yani istek gelirse ne kadar izleneceğini de bilmiyorum bu videonun. Belki de hiç izlenmez. Bir izlenme ben tarafından yapılır. Böyleydi netlerim. Umarım sizin de sıralamanız güzel gelmiştir. Umarım yığılma size uğramamıştır. Yani herkes emeğinin karşılığını umarım almıştır. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.